Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte asit mi baz mı nötr mü adlı deneyimizi gerçekleştireceğiz. Bunun için turnusol kağıdına ihtiyaç duyacağız. Turnusol kağıdı kırmızı olursa asit, mavi olursa baz olduğunu gözlemleyeceğiz. Hiçbir değişiklik olmazsa da nötr olduğunu söyleyebiliriz. Hadi gelin şimdi birlikte deneyimize başlayalım. Önce bir tane turnusol kağıdımızı alıyoruz. Şimdi de limona koyalım turnusol kağıdımızı. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldu kağıt. Demek ki limon asit. Şimdi de diş macununun üzerine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi mavi oldu. Demek ki diş macunu baz. Hadi gelin şimdi de turnusol kağıdımızı kireç çözücünün içine atalım. Şöyle bandırdık. Kırmızı olduğuna göre demek ki kireç çözücü asit. Hadi gelin şimdi de çamaşır suyuna batıralım turnusol kağıdımızı. Aldık. Demek ki çamaşır suyu buradan görüldüğü gibi baz. Mavi oldu. Portakal asitmiş çünkü kırmızı oldu. Hafif. Ve şimdi son olarak da domatese batırıyoruz. Gördüğünüz gibi hafiften kırmızı oldu. Demek ki son olarak da yaptığımız domates asit. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.